Hiç düşündük mü? Gündüz başka, gece başka, yazın başka, kışın bambaşka gözüken bir tablo olsa nasıl görünürdü? Gündüz güneş ve bulutlarla süslü masmavi bir gökyüzü tablosuyken, gece ışıl ışıl yıldızlarla süslenmiş harika bir manzaraya dönüşüyor. Böyle harika bir tablo yapan sanatkar ressam olsa hepimiz ona hayran olurduk. Peki size böyle bir sanatkar var desem? Gökyüzünde her gece, her gündüz farklı farklı muhteşem tablolar yaratıp ay, güneş ve yıldızlarla süsleyen yüce Rabbimize hayran olmamak mümkün mü? O hem sanat hem kudret sahibidir. Dünyadan bin defa büyük ve hızlı yıldızları birbirine çarptırmadan intizamla döndürerek varlık ve birliğine delil kılmış. Gökyüzünü bütün güzellikleriyle seyredip düşünmemiz için devamlı değişen muhteşem bir tablo hazırlamış. Acaba böyle harika bir tabloyu her an seyrettiğimizin farkında mıyız?